Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Tank Simulator X oynayacağız. Hadi bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Kır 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 diyor. E, burada bayağı bir yorulacağız. Basıyoruz basıyoruz da arkadaşlar. Gelmiyor gelmiyor hiçbir şey. Geliyor, para geliyor. Ve vuruşumuz galiba. Evet arkadaşlar. O böyle şey kırdık. Şimdi vuruyoruz vuruyoruz. Şimdi daha rahat kırıyoruz arkadaşlar. Mantık iyi yani. Mantık iyi arkadaşlar. Şimdi pets kısmı var mı burada, bir bakalım. Ha bir de arkadaşlar e, burada kodlar vardı arkadaşlar. Kodlara da baktım, girmemiş. Şimdi playtime değildi ya. Şu muydu? Şu da değil. Ee, lan nerede diyorlar. Buraya yazacak mıydık arkadaşlar? Yok, burada yazmıyoruz. Teleport. Teleport da yok arkadaşlar. Nereye yazacağız? Ha, bakın buradan e, gücünü, defansını artıyoruz ve sırada da böyle böyle tanklar var. Şimdi arkadaşlar ee, bilenler yazsın yoruma. Oyun nasıl oyun e, işte nasıl oynanır falan filan. E, kodlar bölümü nerede? Ben bulamadım arkadaşlar. Items'a da girelim bakalım. Burada da yok. Pets'ten ne yapalım? Pets. Bir dakika şunu. Heh, şunu yaptık. Şimdi arkadaşlar gidelim bir Pets'e bakalım. V I P chest. Ya arkadaşlar yok ya. Hiçbir yerde yok. Pets kısmına basıyorum basıyorum yok. Arkadaşlar. Medium. Yok. Bu ne? Claim. Ne ki kardeşim? Şimdi bu ne? Buna bir bakalım. Oo yok. Burada petleri neyse bir şey yapacağız da ben bilmiyorum ne yapacağımızı. Ondan gidelim bir petlere bakalım. Nerede ama bulamıyorum. Orası kötü. Petleri bulamıyorum. Nerede petler? Arkadaşlar. Petler kısmı nerede?
Arkadaşlar nerede ya? Olmadı ki. Şimdi olmadı. Hiç olmadı. Canımdan gidiyor. Kimse vuruyor mu bana? Şuna ben ateş edebilir miyim? Vurayım. Vurayım. Vur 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 vur. Canından azalmıyor. Nasıl bir şey ya? Param çok ama bilmiyorum neye harcayacağımı. Ee, şimdi şundan şundan al. Şu neyi arttıralım? Speed. Şu, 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 şu. Evet, bitti paramız arkadaşlar. Ee, benim param nereden artıyor ya? Kim vuruyor? Sen mi vuruyorsun kardeş? Bak beni asabileştirme. Seni dağıtırım. Anladın mı beni lan? Akıllı olacaksın. Bu ne? Şu elmas aldım ama bilmiyorum ne yine. Arkadaşlar. Bakıyoruz bakıyoruz. Shop'a girelim. Shop. Shop'ta pets. Index. Bulamıyorum. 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 Bu ne ulan? Petler nerede arkadaşlar? Petler nerede? Bakıyoruz. Burada ne? Arkadaşlar ben petleri bulup petleri bulduğumda karşınızda olurum. Evet arkadaşlar, sonunda buldum yerini ve yirmi yedi K yaptım. Ee, şuraya forest yerine geliyoruz ve buradan taba basıyoruz. Ee, nereden basacağız lan? Fast open. Lan bak. Arkadaşlar. Open. Ha. Böyle. Arkadaşlar. Doğal uncommon çıktı. Bakıyoruz uncommon hangisi? Ha, otuz yedi faizlik. Arkadaşlar çıkmadı en iyisi. Neyse. Ee, Equip Best taktık. Sonra şuradan claim'e bastık. Ee, şimdi gelelim patlatalım. Ne varsa patlat abicim. Ne varsa patlat. Şimdi vuruş gücümüz altı yüz üç oldu. Hemen vuruyoruz vuruyoruz. Aa, şöyle kendisi vursun. Ben biraz böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi otuz sekiz K yaptım arkadaşlar. otuz sekiz K. Ee, şimdi arkadaşlar bir tane yardımcımla birlikte, yani petimle birlikte e, şunları da yaptık. Ve kod kısmını da buldum arkadaşlar. Kodlardan geliyorsunuz, şuraya yazıyorsunuz. Bakın, iyice bakın. Bir e, k li kes. İşte bunu yap, yazıyorsunuz. Invalid code. O zaman ben yanlış görmüşüm. Böyle, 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 böyle. Öyle mi? Hayır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben çıkıp bir daha da bakalım. Bakarım. Daha doğrusu arkadaşlar. kırk yedi binim oldu. Şimdi arkadaşlar gidelim. Şunu da patlatalım. elli bin olsun arkadaşlar. elli bin. Ya da şunu patlat ya. Şunu patlat. Ha, şunu patlat diyorum sana. Patlat patlat patlat. elli bin olmalıyız. elli bin olmalıyız. Git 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 git. Paraları al. Paraları paraları paraları. Al şunu da al. Patlat şunu. Patlat. Patlat. Şimdi şuradan da şunu da patlatalım mı artık ya? Bitmedi ya. Bitmedi. Bitmedi. dokuz yüz kırk yedi vuruşum oldu arkadaşlar. Vuruyorum. İşte bu be. İşte bu. elli altı bin oldum ya. Geliyoruz buraya. Tap. Bakıyoruz. Hadi bakalım. Common çıktı. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Hadi. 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 Common çıktı arkadaşlar. Ya. Böyle bir şey yok ya. Bu en dandiği. Arkadaşlar. Bir dakika. Claim'e basalım. Şimdi yine oldu. Şöyle bir taktiğimiz vardı bizim. Şu, sonra şu, sonra bu. Ya da bu da değil. Şu. Şöyle yaptık. Şimdi open'a basalım mı? Bastık. Bakıyoruz arkadaşlar. Rare çıktı. Bakıyoruz bu rare neyin nesi? on beş. İyi abi. İyi. İyi iyi. Çok iyi. Oo, burada paracıklar varmış. Para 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 para. Paralar. Ben işlediğim vakit bunlar kırıyor o zaman. Ee, güzel.
Üçü birlikte e, yapsınlar. Çok güzel olur. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir tane daha açalım. Haydi hayırlısı. Bakıyoruz. Doğal Uncommon bayağı çıktığında mı? Ha, o otuz yedilikten bu. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Ee, şu çıkıyorsa şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi ee, bakıyorum. Aa, para bitti ya. Para bitti. Kır kır ver bana. Tüm paralar benim. Bütün paralar benim. Tüm paralar benim. Benim benim benim. Her şey benim. Her şey benim. Her şey benim. Her şey benim. Arkadaşlar kırdık. Ee, şimdi gidelim. Şunu da açalım. Eğer oyunu seversenizse yaparım. Şundan çıkacak galiba. Kendisi gösteriyor. Ee, bundan istemiyorum kardeş ben. Ben en iyisinden istiyorum. Ha şimdi açma sırası. Bakıyoruz. Bu nasıl iş ya? Nasıl bir şey? Ee, daha... Neyse arkadaşlar şunu bir yapalım. Daha da güçlendirelim arkadaşlar. Max yaptık. Şunu da arttır. Şunu da arttır. Artsana. Bitti. Şu da bitti. Şu da bitti. Şunu tank. Neyse arkadaşlar. Bunu maxladık biz. Şimdi max oldu. Bakıyoruz. Vuralım mı şuna? Vuralım mı? Vur. Oha, çok iyi vurdu lan. Bunları rahatça geçiyoruz. O zaman arkadaşlar petlerimizin de en iyilerini takalım. Taktık. Taktık. Taktık mı? Taktık. Şuna ben vurmuyorum. Aa, artık işini bitirdiler. Şu yirmi dörtlüye dalsak hemen on sekiz on yedi K oldu. on altı, on beş K oldu. on üç K, on bir K, on K, altı K, dört K, üç K ve bitti. Arkadaşlar şu üç K'ya biz vurduk mu bitiyor. Çünkü biz muhteşemiz. Şunu şuna direkt bitiriyorum işini.
Şimdi hepsini aldık da elmasları nerede kullanacağız arkadaşlar? Şundan bir tane daha açalım. Açtık, ne geliyor ne geliyor? Oo, hiç güzel değil. Bakıyoruz. Oo, hayır, hiç güzel değil. Param niye azaldı benim bir anlık? Şimdi arkadaşlar gidelim bir daha daha. Bir tane daha. Bir dakika lan. Şunları sil. Şunu da sil. Şunu da sil. Şimdi en iyisi çıkar bana. Çıkar çıkar. Şunu da çıkartalım da bitsin artık ya. Bitsin. Paramız bolca gelsin bize. Bitsin. dört yirmi beş K oldu. Şimdi açıyoruz. Haydi Allah bismillah. Bakıyoruz. Yine bundan çıktı ya. Ulan ya. Şundan neler var? Benim bu neymiş? Bilmiyorum ne. Bu ne? Bunu da alalım. on coin mi? Ne lan? on coin'si ben ne yapacağım ya? İtemsen ne yapacağız? Yana ne alıyoruz? Ha, bunları birer birer koyacağız ve dalacağız insanlara. Şunu ateş etsem. Mesela. Mesela. Lan sıkıştım. Oo, elmas verdi. Elmas verdi. Arkadaşlar şuna dalalım. Dal. Dal. Geber lan. Aa, bunlar adamlar mı? Yoksa adam değiller mi? Bilmem ki. Yok, onlar botlar. Ben insan arıyordum. Bot buldum. Neyse arkadaşlar, neyse ne. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun ve bay bay.